Selamlar herkese. Smite Rehber serimizin bu bölümünde Gılgamış var. Babil mitinden fiziksel hasar savaşçı olan Gılgamış, yetenekleri sayesinde oyunu kontrol altına alabilen sağlam bir tanrı. Pasifini biraz yetersiz bulsam da diğer yetenekleri gayet iyi. Alışması biraz zor olabilir yeteneklerine vesaire. Yani mesela tekme atma yeteneği var. Onu düzgün bir şekilde atmak biraz alışmak gerekiyor. Biraz tecrübe istiyor. Ama iyi oynayan birinin elinde bu tanrı bir canavara dönüşebilir. Yani gayet güçlü, gayet kontrol altına alabilen yetenekleri var. Dediğim gibi böyle tekme atmalı yeteneği olsun, böyle sağlam takım arkadaşlarınıza güzel etkiler verebilecek ve buraları zonlayabilecek iyi yetenekleri var gördüğünüz gibi. Yani her yeteneği böyle oyunu kontrol altına alabileceğiniz yetenekler. Pasifi Gılgamış Destanı. 5. ve 10. seviyelerde iki tane görev veriyor oyun Gılgamış'a pasif olarak. Birinci görev, yani 5. seviyede alınan görev, haritada belirlenen bir nokta oluyor. Oraya Gılgamış giderse, normal dümdüz oraya gidince ya birinci seviye bir eşya kazanıyor ya da eğer envanteri doluysa o sırada 500 altın kazanıyor. Birinci seviye eşya dediğimizde şu en başlangıç seviyesi eşyaları. 10. seviyede verdiği görev ise şu: takım savaşlarında işte mesela 5'e 5 savaşıyorsunuz diyelim. O sırada rakibin yarısından fazlasını öldürmeniz gerekiyor. Yani yarısını öldürmeniz gerekiyor ama 5 kişiyle karşı savaştığınız için 5'in de yarısı 2,5 olduğu için onu yuvarlıyorsun yukarıya, işte 3 oluyor. Yani 3 kişiyi ya öldürmeli ya da asist almalısınız ki 10. seviyede verilen görevi tamamlayın. O da yine aynı ödülü veriyor. Ya 1. seviye eşya ya da 500 altın veriyor eğer envanteriniz doluysa. Bu pasif bana pek güzel gelmedi. Yani geç oyun için pek bir etkisi yok ama erken oyunda eğer iyi de başladıysanız bu pasif sayesinde hem eşya olarak veya envanteriniz doluysa, ki o nasıl mümkün oluyor erken oyunda bilmiyorum ama öne geçebilir ve kartopu etkisi yaratarak geç oyunu da aslında bir nevi etkilemiş olursunuz olumlu anlamda bu pasif sayesinde. Birinci yetenek güneşle dövülmüş eğri kılıç. Şöyle etrafına hasar veriyor birinci yetenekle ve kılıcına şöyle bir etki bırakıyor. Böyle bir buff kazanıyor Gılgamış. Bu buff 4 saniye boyunca sürüyor ama düz vuruşlarımızla bu süreyi arttırabiliyoruz. Bu süreyi de tabi sonsuza kadar arttıramıyoruz. Yani 7 saniyeye kadar artıyor en fazla. Peki bu buff ne işe yarıyor? Bu buff Gılgamış'ın maksimum canının %3'ü kadarını rakibe bonus olarak hasar vermemize yarıyor. Ayrıca bu ilk başta da patlama hasarı veriyoruz ve yavaşlatıyoruz rakibi 2 saniye boyunca. Gördüğünüz gibi bonus Gılgamış'ın maksimum canı kadarının %3'ü kadarıyla bir hasar vuruyoruz. İkinci yeteneğimiz düşüren tekme. Önünde şöyle bir alana tekme atıyor Gılgamış ve bu alan içindeki rakiplere hasar veriyor ve onları geriye doğru fırlatıyor. Eğer hedef bir minyona çarparsa, yani fırlattığım şu tanrı arkadaki bir minyona çarparsa ikisi de bonus bir hasar daha alıyor. Arkadaki minyon tabi bir tane o bonus hasarı almış olacak ama bu vurduğum adam hem vurduğumda hasar alıyor hem de minyona çarptığı için bonus bir hasar daha alıyor yani. Eğer duvara çarptırırsam rakibi, daha demin gösterdiğim gibi böyle bir patlama hasarı alıyor ve sersemliyor. Tanrı'yı Tanrı'ya çarptırırsak da ikisi sersemliyor ve patlama hasarı alıyorlar.
Şu şekilde. Ayrıca ulti ile de bir etkileşim var bu ikinci yeteneğin. Şöyle ultiyi açayım hemen. Ulti de tabii yine detaylıca anlatacağım. Bu ultideyken rakibi attığımızda duvara, ultinin duvarına çarptırırsak rakibi bu ultinin merkezine çekiliyor rakip. Zaten ultiden kaçmaya çalışan rakiplere düz vuruş yapsak bile ultinin merkezine çekiliyor yani. Onu da yine detaylıca anlatacağım dediğim gibi. Bu yetenek bayağı işlevsel. Yani hasarından ziyade bayağı işlevsel şekilde kullanabilirsiniz. Yani savaşmaya gelen rakipleri veya işte takım arkadaşınıza doğru onu öldürmeye gelen rakibi, onu zorlayacak rakibi bununla böyle uzaklaştırıp yolunuza devam edebilirsiniz. Veya rakibi kendi kulenizin altına bir şekilde şöyle mesela 3. yeteneği birazdan göstereceğim. Şöyle gelerek kulenizin altına vesaire böyle atıp fazladan hasarla beraber adamı öldürebilirsiniz. Üçüncü yetenek kahramanın ilerleyişi. Daha demin de gösterdiğim gibi ileriye doğru atılıyor ve bu belirlenen alana hasar veriyor. Şöyle göstereyim hemen. Bu alanın dışındaki takım arkadaşları bu alana giderken bir hareket hızı kazanıyor. İçeriye girdiklerinde ise bu kazandıkları bonus hareket hızının yarısını kazanabiliyorlar sadece. Bu zemin de 5 saniye boyunca kalıyor. Ayrıca şöyle bir etkisi daha var, olumlu etkisi daha var takım arkadaşlarımıza. Bu alanın içindeki takım arkadaşlarımıza Gılgamış'ın en fazla hangi işte koruma veren eşyası varsa onun verdiği korumanın %15'i kadarını takım arkadaşlarımız can çalma olarak kazanıyor. Yani takım arkadaşlarımıza can çalma bonusu vermiş oluyoruz böylelikle. Bu yetenekten de tabi rahatça anlayabiliriz. Gılgamış'ın main savaş başlatma yeteneği. Tabi kaçmak için de kullanabilirsiniz zaman zaman. Mesela takım savaşlarında takımca kaçmanız gerekiyor. Arkaya bunu atıp siz bir kere kendinizi sağlama alıp takım arkadaşlarınız da bu buff sayesinde daha hızlı bir şekilde geriye doğru kaçabilir. Veya tabii ki de kullanmanızı önerdiğim böyle savaş başlatmak açısından kullanabilirsiniz. Yani savaş başlatmak için de bunu attığınızda rakibe takım arkadaşlarınız arkadan yine daha hızlı bir şekilde gelebilir savaşa. Yani hem hasar veriyor hem size mobillik kazandırıyor hem de takım arkadaşlarınıza verdiği yine mobillik olsun, diğer can çalma buff'ı olsun. Gayet güzel bir yetenek bence. Aynı zamanda objektiflere de daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Mesela bir takım savaşı bitti veya hızlı hızlı rotasyona gideceksiniz. İşte oradaki görevleri alabilmek için takıma liderlik ederek koştur koştur gidip o görevi tamamlayabilirsiniz. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz Şamaş'ın rüzgarları. Hedeflenen konuma 6 saniyelik rüzgar halkası çıkarıyor. Oraya hasar veriyor ve 2 saniyeliğine yavaşlatıyor rakipleri. İçerideki düşmanlar bu ilk verilen hasarın dışında yarım saniyede bir de tık başına hasar alıyor. Rakip eğer duvardan geçip kaçmaya çalışırsa şöyle göstereyim. Yavaşlatma miktarı daha da artıyor. Yani şu duvarın uç taraflarında daha fazla yavaşlamış oluyor rakip. Tabi ondan sonra yavaşlatması kalkıyor. Bu duvarın şöyle güzel bir özelliği var. Daha doğrusu bu alanın. Bunu böyle attığımızda rakip kaçmaya çalışırken duvara doğru geldiğinde Gılgamış'ın vuruşları sayesinde gördüğünüz gibi merkeze doğru tekrar itiliyor. Yani buradan bir türlü kaçamıyor. En sonunda ise yani 6 saniyenin sonunda rakip yere çakılıp sakatlanıyor. Yani hareket yeteneklerini kullanıp kaçamıyor o süre boyunca. Ve ek bir hasar daha alıyor. Onu da şöyle tekrar göstereyim.
Şöyle gördüğünüz gibi yere çakıldı, ek bir hasar daha aldı. İkinci yetenekte de anlattığım gibi bu duvarın şeyine ikinci yeteneğimizle rakibi atarsak arkaya doğru itiliyor. Yine düz vuruşlarımızla vesaire de yine merkeze doğru itiliyor rakip. Kombolarına geçecek olursak ilk kombomuz 2-1 kombosu. 2 ile rakibi ya duvara çarptırıp sersemleterek veya işte rakibi rakibe çarptırarak, minyona vesaire çarptırarak sonra da birinci yeteneği açarak şu şekilde hasar takasına girebiliriz. Seri bir şekilde böyle. Ardından isterseniz geri de çıkabilirsiniz. Yani rakip o sırada sizin ona vuracağınızdan daha az vurmuş olacaktır elbet. Ve sonrasında geri çıkabilirsiniz veya direkt üçüncü yeteneğinizi de üstünde kullanıp bir hayli fazlasıyla hasar verebilirsiniz. Diğer bir kombomuz da çatışma başlatma kombomuz. Direkt 3 ve 1'e atarak rakibin üstüne atılıp 1 ile beraber ana hasarınızı vurabilirsiniz. Full kombomuz ise, yani takım savaşlarında kullanmanızı önerdiğim combo ise veya birebirlerde tabii kill almak için de kullanabilirsiniz. 4-3-2-1 kombosu sırasıyla 4'ten geriye doğru atıyoruz yeteneklerimizi. 4 ile adamı rüzgarın içine atıyoruz. Sonra biz içeri giriyoruz. 2 ile tekrar içeri sokuyoruz. Böyle 1'i açıp mal ediyoruz rakibi. Gayet güçlü, gayet rahatsız edici, sapık bir combo bu. Yani Gılgamış özellikle oyun sonunda bu komboyla beraber ve takım arkadaşlarına yarattığı olumlu etkiyle beraber bayağı takımı kazanmaya itekleyen güçlü bir savaşçı tanrı diyebilirim. Eşya olarak da saldırı hızı açısından Ninja Tabi'yi tercih ettim. Normalde savaşçılara savaşçı tabi alınır. Ama Ninja Tabi sayesinde birinci yeteneğimiz de çünkü seri seri vurarak hasar verdiğimiz için o yüzden Ninja'yı tercih ediyorum. Başlangıç eşyası olarak tabii ki de mavi taş kolyesi ve oradan da oyun sonunda mavi taş broşu tercih ediyorum. Savaşçı tanrılar için boşluk kalkanı, değiştiricinin kalkanı tarzı eşyalar zaten genellikle alınır. Ben de bunu çoğu savaşçı tanrılarda size söylüyorum. Bunları anlatmama gerek yok sanırım. Boşluk kalkanı rakibin fiziksel korumasını azaltıyor ve size fiziksel güç ve koruma sağlayan, can sağlayan bir eşya. Bunu da özellikle alabilirsiniz. Duruma göre de bunu değiştirip bunun yerine rünlü kalkanı alabilirsiniz. Bu da boşluk kalkanının sihirli koruma şeyi. Yani bunda da rakibin sihir gücünü azaltıyorsun ve kendine sihir koruması kazandırıyorsun, fiziksel güç kazandırıyorsun. Bunlar birbirine benzeyen, rakibe göre alınabilecek eşyalar. Dondurucu balyozu da kesinlikle öneriyorum. Düz vuruşlarla rakibin saldırı hızını ve hareket hızını azaltıyorsunuz. Yine can ve fiziksel güç de veriyor. Bu da yine birinci yeteneğimize baz alarak önerdiğim eşyalardan biri. Enerji tılsımını da sihirli koruma açısından ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bu da gayet iyi bir eşya. Bu da size rakip katlettikçe saldırı hızı vesaire veriyor. İşte mana yenileme, saldırı hızı ve hareket hızı veriyor. Pridwen'i yine ulti ile gayet güzel olabilir. Takım savaşlarında bayağı ortalığı karıştırabilirsiniz. Bu yüzden tercih edin. Ezici de yine fiziksel güç, fiziksel tesir yani rakibin zırhını kırmak ve saldırı hızı bakımından bayağı sağlam gibi hasar eşyası olarak düşünebilirsiniz.
Queen'i de şu durumlarda alabilirsiniz. Rakip et tankı varsa rakipte, yani zırh falan değil de can bayağı kasmış rakipler varsa bunu tabii ki de öneriyorum. Bu da yine saldırı hızı, fiziksel güç sağlıyor ve pasifinden dolayı zaten öneriyorum asıl. Yani bu eşyaları alabilirsiniz. Ben genellikle yani genel normal sıradan bir oyunda bu ilk eşyaları tercih ediyorum hep. Ardından da duruma göre bu başka eşyaları da tabii alabilirsiniz. Evet, benim Gılgamış hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Smite'a yeni gelen tanrılardan biri. Bu yeni gelenleri bir aradan çıkarıp sonra alfabetik sırayla devam edeceğim. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da beni iyi bir şekilde desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.